Herkese merhaba, mutlu günler. Evet, günlerdir Merkez Bankası faiz için ne karar verecek? Bunu bekliyorduk, bunu konuşuyorduk. Sonunda e, açıklandı. yüzde on dokuzda sabit tuttu, faizi değiştirmedi. Peki bundan sonra neler olacak, bu ne anlama geliyor? Hepsini konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Tabii ki ekonomist Bayram Başaran karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, siz yüzde altmışta faizi değiştirmeyecek, pas geçecek, sabit bırakacak demiştiniz. yüzde on dokuzda sabit bıraktı. E, bu ne anlama geliyor? Gerçi mevcut sıkı duruşu da e, devam ettireceğiz, kararlılıkla sürdüreceğiz ifadeleri de yer alıyor. Belki metne de değinmek istersiniz ama öncelikle bunu bir değerlendirelim.
Şimdi önce mevcut duruma bir bakalım.
Hı hı.
Şu an mevduat faizi yüzde on dokuzlarda, politik faiz de aynı. Şu an mevduat sahibi vergileri ve stopajı üzerine koyduğumuz zaman yüzde iki nokta kırk puan, iki nokta kırk puan zararda. Reel faiz şu an iki nokta kırk puan aşağıda aslında.
Evet.
Yani ne oldu? on altı kırk, on altı altmış oluyor. Reel getirisi. Şu an faize negatife dönmüş durumdayız.
Evet.
Yani sen yatırdın bankaya. Diyorsun ki enflasyondan korunayım, yüzde on dokuza para yatırayım diyorsun.
Hı hı.
Sen bir bakıyorsun ay sonra on altı altmış geçmiş. Ya ben diyorsun enflasyonun altısında para aldım. Nasıl oldu? Şu an durum bu. Her ne kadar faiz kafa kafaya görünse de şu an politik faizle e, Merkez Bankası faizi kafa kafaya görünse de enflasyonla kafa kafaya görünse de şu an faiz aslında negatifte. Tamam, bunu bir tarafı not edelim. Çünkü brüt faiz onun üzerinden vergileri, stopajı vesaire indirdiğin zaman senin eline on altı altmış geçiyor. Bu açık. Şimdi devam edelim. E, evet, e, emir demiri kesmedi ya da emirin <laughs> ekonomiye etkisi olmadı. Ekonominin gereği yapıldı mı? Eh yarı yarıya yapıldı. Normalde faiz artışı olması gerekiyordu. Bu ay pas geçti. Ama önümüzdeki ay pas geçme şansı ondan sonraki ay ise hiç yok. Neden yok anlatalım. Şu ana kadarki fiyat gelişmeleri, piyasadaki fiyat gelişmeleri son derece yüksek.
Hı hı.
Hala e, fiyat artışları devam ediyor. Artış hızı da devam ediyor. Artarak devam ediyor. Dolayısıyla önümüzdeki aya baktığım zaman bu hızdan dolayı enflasyonun yüzde birin altında olması mümkün değil.
Evet.
Yüzde bir dahi olsa faiz zaten, e, enflasyon zaten yüzde on dokuzu geçmiş oluyor. Şu an enflasyon Ağustos ayı için yüzde bir açıklansa dahi enflasyon yüzde on dokuzu geçmiş oluyor. Dolayısıyla negatif faiz devam etmiş olacak.
Evet.
Devam edelim. Eylül ayı ise yani Ekim başında açıklanacak Eylül ayı e, enflasyon ise daha da yüksek olacak. Neden yüksek olacak? Her Eylül ayı okulların açıldığı döneme denk geldiği için her Eylül ayında ciddi fiyat artışı olur. Kırtasiyeler olur, giyimde olur, başka şeyler olur, olur, olur. Her sene böyledir. Yani ben şöyle söyleyeyim, elli senedir bilirim yani bunu.
Hı hı.
<laughs> Öyle söyleyeyim. Her Eylül ayı yüksektir. Ekim Eylül'e göre biraz daha iyidir ama sonbahar aylarda yine enflasyon yükseldi aylardır. Bütün bunlar topladığımız zaman Bizim enflasyonumuzun eğer gerçekten yapısal reformları yürürlüğe sokarlar ise mantıklı yapısal şeyden sonra Amerika'da olduğu gibi Şubat sonundan itibaren enflasyonun aşağı dönme ihtimali var. Onun dışında yok. Onun dışında açıklanacak her türlü enflasyona yönelik düşüş haberi külliyen yalandır. Ona e, inanmak mümkün değil. Geçen gün gazeteci Ahmet Takan da bunu çok güzel yazdı.
Evet.
Enflasyon nasıl hesaplandığını, nasıl baskılandığını yazdı. Şimdi bundan gelelim güne. Bu ne olacak? Şimdi insanlar e, şu an bankalara yatırdığı paradan yüzde iki kırk zarar ediyorsa, iki nokta kırk puan zarar ediyorsa ne yaparlar? Dolarize olurlar. Şimdi halka dolarize, dolarize olmaya doğru sevk ediyorlar. Yanlış karar. Anlatabiliyor muyum? Merkez Bankası'nın işi çok zor. Buradaki sıkıntı aslında Merkez Bankası şu anki yönetimden kaynaklanmıyor. Enflasyonu düşürmek Merkez Bankası'nın sorumluluğunda olsa dahi bunu siz eğer mali politikalarla, yani devlet, devletin bütçe yönetimiyle veya devletin kazandığı paraları doğru yönlere kaydırmadığınız sürece Merkez Bankası bu işten yalnız kalacak.
Hı hı. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi Merkez Bankası yanlış kaldığı sürece enflasyonu aşağı çekmek mümkün değil. O zaman Merkez Bankası önümüzdeki aydan itibaren yoğun bir e, faiz artış baskısı altında kalacak. Nereden göreceğiz bunu? Bakalım bu mevduatlar ne kadar bozulup dolara gidiyor. Burada göreceğiz bunu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu çok önemli.
Evet.
Eğer döviz tevdiat artışları, döviz, döviz tevdiatlarında bir artış olursa bilin ki bu insanlar artık ben negatif faiz almak istemiyorum. Ben yeteri kadar besledim. Ben şimdi dolar alıyorum abi deme, demelerine kaynaklamış olacak. Bunu iyi takip etmek gerekiyor.
Evet.
En önemli gösterge birisi bu olacak ama enflasyon on dokuzu geçecek. Bunun yolu yok. Kimse kendini kandırmasın veya TÜİK'te yalan yanlış rakamlar açıklamasın. Nitekim özel sektörden açıklanan rakamlara baktığımız zaman da zaten TÜİK'in yalan yanlış hatta yarısının da altında rakamlar açıkladığını görüyoruz. Şimdi artık TÜİK inandırıcılık kalmadı. Ya bu kurumu doğru dürüst inandırıcı hale getirecekler. Öyle keyfiyete göre TÜİK'in yönetimini görevden aldım, başkanını görevden aldım, başkan yardımcılarını görevden aldım derseniz abi inandırıcı kalmaz. Ha doğru açıklamış olsa da inandırıcı kalmaz.
Hı hı.
Çünkü bir kurumun başındaki insanlar oyuncak değil. Bunlarla oynayamazsın. Senin mahalle evindeki oynadığı, evcilik oynadığın oyuncağın değil.
Evet. Peki Bayram Bey, Emir, ha buyurun.
Dolayısıyla buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun, buyurun.
Buyurun.
Emir demiri kesmedi dediniz. E, aslında çok ciddi sinyal de gelmişti. Peki bundan sonra Merkez Bankası Başkanı için ne olur? O konuda ne dersiniz?
O soruyu bekliyordum. Şimdi bakın. E, şimdi muhtemelen biraz bunu anladılar. Merkez Bankası Başkanı alırsak bir gece otuz otuz beş milyar dolar Türkiye kaybeder. Bunu da kaybetmeye Türkiye'nin tahammülü yok.
Hı hı.
Umarım bunu anlamışlardır. Ben şu an Merkez Bankası Başkanı görevden alacakları tahmin etmiyorum. Mutlaka Merkez Bankası Başkanı buna onları ikna etti.
Yani köşkü, muhtarı ya da sarayı ne diyorsunuz adına orayı ikna etti ki bunu söyledi. Çünkü Merkez Bankası sırf Kavcıoğlu değişmedi. Merkez Bankası'nın para piyasaları kurulu üyeleri de değişti.
Evet.
Ama bunlar da ha dışarıdan attığımız gibi olmuyormuş. İçine girince gördük. Aa bu böyle değil. Evet ya bizim bırak faiz düşünü, faiz artırmamız gerekiyor. Aksi takdirde doları zapt edemeyiz. Lafını sözünü köşke saraya söylemişler.
Evet.
Her ne kadar Cumhurbaşkanı evet ya enflasyon düşecek falan dese de değil. Şimdi buradaki önemli konu şu. Merkez Bankası faiz politikalarını normalde geleceğe yönelik belirlemesi lazım. Şimdi gelecekteki enflasyon beklentisine göre yönlendiririz. Ama ve lakin biz daha günümüzü kurtaramadığımız için geleceğe yönelik hiçbir adım atamıyoruz. Maalesef Türkiye'nin en büyük problemi bu. Bizim her şeyimiz kısa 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 en kısa vade.
Evet.
Yani bir ayı öte geçemiyoruz. Bir ayı da şimdi bir ayı da unuttuk. on gün öte geçemiyoruz.
Evet. Çok doğru söylüyorsunuz.
Normalde kısa vade dediğiniz zaman uluslararası piyasalarda iki ile beş yıldır. beş yılın üzeri orta vadedir, on yılın üzerinde uzun vadedir. Biz de ya bir hafta sonrasını göremiyoruz ya. Buradaki en önemli şey reformlar. Ekonomik reformları. Maliye ve Hazine Bakanlığı'nın yapması gerekiyor. Bütçe disiplinine uyması gerekiyor. Paraları geliri gidere göre dengelemesi gerekiyor. En azından vadelerini dengelemesi gerekiyor. Bunları yapmadığı sürece Türkiye'nin ve Türk lirasının sırtı yerden kalkmayacak ve dolar ve diğer para birimleri Türk lirası karşısında değer kazanmaya devam edecek. Maalesef bu.
Peki e, dünden beri e, dolarda bir düşüş söz konusu. E, öyle baktığımızda e, o düşüş neden yaşandı?
Evet.
Acaba bu swap anlaşmasının da bir etkisi var mıdır? Ne dersin?
Yok. Yok.
Gerçi şey Güney Kore won'u mu geldi? Won mu? Ne birimi?
Evet.
<laughs>
Yani onun bir, Güney Kore onun bir etkisi yok. Güney Kore ile yapacağı ticarette geçerli o para. Uluslararası takasta geçerli değil. Herhangi bir Afrika ülkesine git bakalım. Oradan bir ithalat yaparken won alabiliyor musun? Güney Kore para birimiyle bir alışveriş yapamıyorsun. Ancak Güney Kore ile karşılıklı işinde kullanabilirsin bunu. Anlatabiliyor muyum? Ha, ne kadar ticaretimiz var? Onun işte belli markaları var Türkiye'de yatırım yapan, onların parça ithalatları vesaire var. Onlar için kullanabilirsin. Ama onun dışında Güney Kore para birimini uluslararası yatırım aracı olarak veya uluslararası saklama aracı olarak veya uluslararası takas, takas aracı olarak kullanamazsın.
Hı hı.
Onun bir etkisi yok. Buradaki şu, insanlar kötünün iyisine sevindiler. Neye sevindiler? <laughs> Aman dediler ya. Cumhurbaşkanı'nın siyasi baskısı sonuç vermedi. İnsanlar bunu
En azından düşürmedi, pas geçti değil mi?
evet, en azından pas geçti. Onun dediği olmadı. Ha demek ki Merkez Bankası biraz daha bağımsız hareket edebilir, edebilir gibi görünüyor. Daha mantıklı kararlar alabilir piyasaya yönelik diye e, insanlar e, dolarda biraz gevşeme yaptılar. Anladın mı? Bu iyimser havadan dolayı. Ha, bu kalıcı olur mu? Onu göreceğiz. Pek kalıcı olmayacak yani.
Evet.
Çünkü para piyasası hep geleceğe yatırım yapar. Bugün için bir Merkez Bankası açılan aslında bir kredi. Bakalım bunu ne kadar kullanacaklar.
Bakalım. Onu da zamanla göreceğiz. Peki ben çok teşekkür ediyorum o zaman.
Evet.
Yarın görüşmek üzere diyorum.
Geldi. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.